Abi, karakterimizi oluşturduk. QuetrawX girişimizi yap. Şimdi her klasiğin bir başlangıcı vardır diyerekten karakterimizle görev itemlarımızı almak için hemen koşaraktan gidiyoruz. Tamam. Hemen dairenin içine gir. İlk görevlerimizi buralar alıştırma zaten. Bunları tıkır tıkır yapıp yapıp geçeceğiz. Ala, ana olay ileride, içeride. Evet, ilk quest'imizi verdik. Buradan kalkanımızı alacağız. Devam edelim. Hemen bir kalkan craftlayalım. Kılıcımızı giyelim.
I just wish he knew.
Atılmak daha hızlı olacağını düşünerekten. Sen de kalkanımızı ver kanka. Tamamdır. Hızlıdan yolumuza devam edelim. Albion Online şöyle bir oyun arkadaşlar. Büyük bir mekaniği olan, aslında bir o kadar da kolay, bir o kadar da keyifli oynaması olan, yani iteminizi silahınıza göre, itemlarınıza göre değişen bir şey. İstediğinize göre kendiniz kombinleyebildiğiniz bir oyun. İster savaşçı, okçu vesaire gibi olabiliyorsunuz. İlk bölümler biraz eğitim amaçlı olacak. Kanalımda bunun bir videosu vardı. Çok eski kaldı. Tekrardan başlamak istedik. Questleri, başlangıç questlerini bitirelim. Tamam, bir önce binmemiz lazım. Karakaçan'a binelim. Konuşalım. Computer, evet, orak vesaire üreteceğiz. Orakla balta üreteceğiz. Malzemeleri toplayalım şuradan. Bol bol malzeme toplamamız lazım. İlk görevler böyle. Biraz craft'ı öğretecek bize oyun. Ondan sonra savaşmayı nasıl üretim yapabileceğimizi ve geçireceğimizi öğrenecek. Bilenler için biraz sıkıcı ama bilmeyen birçok arkadaşımız var. Onlar öğrenmek amaçlı zaten ilk turtle videosunu çekiyorum. Yoksa normalde diğer taraftan başlardık. Bir tane balta, bir tane de kazma. Bunları da öğrettik. Artık verip konuşabiliriz. Acep dedik. Üstümüzde taşıyabileceğimiz ağırlıklar var. Buradan sonrasında taşıma başladığımızda karakterimiz yavaşlıyor. Bundan dolayı P K'larda sıkıntı çekebiliyoruz. Ondan dolayı hep şurada gözümüz olması lazım bir şey toplarken veyahut da craft yaparken. Bu da küçük bir detaydı. Tamam, bunu da yaptığımıza göre tekrardan geri dönebiliriz. Arkadaşlar bir defa daha konuşacağız. Şimdi yukarı çıkalım. Evet, kış bölümüne geçeceğiz. Burada da birazcık taş kazacağız diye hatırlıyorum, bakayım. Doğru mu hatırlıyorum? Birer defa topladım, yetiyor.
I just wish he knew.
Kaz abi. Bayağı bir lazım bunlardan. Birkaç tur kazsak elimizde bulunsa da iyi olur. Tamamdır. Hızdan geri dönebiliriz şöyle. Evet, geldik kamp baskını yapmaya. Ah, kaçamadım. Hadi gidelim kanka. Şurada bir ateş çıkartacağız. Ver abi, yansın ortalık. Ver abi. Kaç şimdi diğer tarafa. Haritamız açılacak. Artık seyahatlerimiz var. Maceracımız, düellocumuz, toplamayacağız. Biz maceracıyız. Onay veriyorum maceracıya.
Evet. Hmm, Şu anda ben girdim zindanın içindeyim o zaman.
Tamam, o zindanı yapacağız. Ben de gireyim bari. Sen girdin madem.
Sen de gel.
Evet. Bu tekli zindanlara tek giriyorsun.
Abi şey çok güzel ya.
Ay senin ben.
Ee, söyle şunu. Büyücünün yanma hasarı var ya.
Atmosfer mi? E sen büyücü oldun.
Ben büyücü oldum.
Tabii.
Ateş büyücüsü oldum ben. Şu arkadakini öldürelim.
Kırmızı alan görürsen e, atak yapmayı kes. O alanın içinden çık. Bu da tamam. Hemen şuraya da vuralım. Hop kalın içeride. Tamam güzel. Hop. Aman. Şuradan. Onları boş ver. Şimdi laneti de aldık. Hızlı bir şekilde gidebiliriz abi. Neredeyse her şeye tek atacağız. Hızlı hızlı hızlı. Hop.
Ben mesela şu yeteneğimi bir de... Aa, yanlış.
Ah geçmek üzere, bitmek üzere.
Abi harika alan hasar var ya.
Hop çıktık. Senden de çıktık. Senden de çıktık. Hemen şuraya. Vur vur hop. Ah kaçamadım. Geldim.
Güzel var ya. Büyücü gerçekten harikaymış ya.
Büyücü evet. Öyle. Güzel oynayabilirsen cidden güzel bir hero. Hmm, geldik. Boss fight'a geldik. Hop hop vurma vurma. Hop. Çok hızlı vuruyorsunuz.
Şuradan bir devam edelim bakalım.
Çok hızlı vuruyorsunuz. Olmaz böyle anlaşamayız.
Aşağıda bir yol gidiyor ama ona birazdan döneceğim. Şuradan bakayım belki bir şeyler vardır.
Şöyle bir can yenileyelim biz. Tamamdır. Nasıl yeneceğiz bakalım.
Tamam, çok güzel abi.
Çık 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 çık.
Tamam. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Hasan vur. Çık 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 çık.
Abi direkt şunu patlatırsam.
Bir daha çık alandan. Ah o alandan çıkarken öbür alana kurtulduk.
Güzel.
Hop hop hop. Ah be çıkamadım. Çık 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 çık.
Tamam.
Bir daha çıktım.
Şimdi şöyle bir R yapalım. Kendi canımızı bir yenileyelim.
Tamam. Şimdi bundan bir şey çıkmış olması lazım. Çıkmadı hayret. Sandığı açalım bitirelim bölümü.
Peki ben sana şimdi bir şey soracağım.
Kese çıktı. Keseden de para alırız. Güzel. Bakın ne kadar verecek. Versene oğlum keseden.
Şimdi ben sana bir şey soracağım.
Tabii.
Ee, şöyle şimdi benim mesela R yeteneğim iyileştirme ya.
Hı hı.
Bunu sen de kullanabiliyor muyum mesela? Seni iyileştirebiliyor muyum?
Tabii. Yok. O galiba başka bir skill gerekiyordu.
Sadece kendime mi yapabiliyorum yoksa?
Kendine yapabiliyor olman lazım.
Ha.
Evet, zindanlara girmemiz gerekecek. Bir dahaki bölüm daha keyifli olacak. Bak işte o zaman P K'nın ne olduğunu anlayacaksın. Öldüğün an dışarı atıyor seni. Orada şey yapmıyorsun. Hani item kaybın olmuyor. Sattık gitti hepsini. Paramız da kalmadı. En azından T üç set olduk. İlk bölüm için ideal. Şöyle ayakkabıdan kalmadığını düşünüyorum. Bu bölümü burada noktalandıralım. Kısa olsun, öz olsun. En azından mantığı anlamak için Ee, yaratık yen, üçüncü zırh kilidini açmak için yaratık yen falan fişman. En azından mantığı anlamak için güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Kısa olsun, öz olsun. Bir dahaki bölüme yaya yaya daha keyifli videolara konuk olmak dileğiyle. Bu bölümü eğer buraya kadar izleyip beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.